Yok, merak etmeyin. Hiçbir aksilik olmayacak. Ben isterseniz bir tanışma yemeği siz ayarladınız bile. Bu akşam. Yok yok, elbette. Elbette müsait. Tabii ki. Sağ olun.
Akşam yemek mi var?
Yeni ortakla tanışma yemeği.
Ben de geleceğim.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ne demek nereden çıktı? Yeni ortakla tanışmayacak mısın? Ben de tanışmak istiyorum.
Önce ben bir tanışayım. Vakti geldiğinde seni de tanıştırırım.
Hayır, geçen sefer de aynı şeyi söyledin ve bak nelerle uğraşıyoruz şu an.